Araba, araba, araba İsmail.
Ananı sikeyim, düştüm hemen.
Ne oldu?
Oğlum tabancaya öldün lan. Ben de tabancaya öldüm.
<laughs>
Sen nereye indin amına koyayım ya?
Abi sussana, ben indim. Bak adamlar bizim yere gitmeye götleri yemedi. Bak havada benim paraşütü gördüler. Bak P G C paraşütünü gördüler.
Geyik paraşütü mü?
Ha. Noya girdiğimiz paraşüt.
Naim yalnız alt, altındaki adam silah aldı ha.
Bak kanka o, bak. Onur'la bak. Onur'la orospu göt veren arka tarafı evlere atladı kanka.
Heh.
Gördün mü? Ben gene burada tekim.
Evet. Ben de geldim yanlış gelmiyor mu ama?
Ama dedik ki silah alıp gelelim ne?
Ya siktir git ya.
Salak mısınız? Siz oradan sence buraya geçebilecek misiniz artık?
Geçerler.
Mallar.
Niye geçmiyorsun oğlum?
Ha, bizi kim alabilir abi ya?
İki tane G oğlum, geçerler herhalde.
Ben burada İsmail'le beraber çatışırken ölürsem size büyük söverim.
Kanka iki tane de G'de geçer herhalde. Naim M iki yüz kırk dokuz buldum ama dağlara taşlara şimdi iyi izle.
Ben de.
Hadi yine iyisin bak, sana altı x.
Helal Naim.
Baydım.
Düşmesi lazım lan direkt. Ya biz takımlı oynuyoruz oğlum.
Duvar dışından gel. Duvar dışından gel arkandan.
Kanka hiç mermim yok. Ananı sikeyim kaç. Amına kodumu şu silahı al.
O da baygın.
Helal. Helal Naim.
Tamam son bir kaldı bunlardan. Oğlum bunu koyayım İso ne oynadık?
Aa ananı sikeyim adam ileride. Lan.
Nereden deniyor bana, görebiliyor musunuz?
Neredeyse o adam? İşaret var.
Çok ileride ya şurada.
Sıkamıyor bana artık.
Korktu herhalde. Nereye gitti lan o? Şuradaymış. Tam şurada. Amına koyayım burada yarrak gibi şu içeri gireyim de öleceğim basayım. Öleceğim yoksa amına. Lan bu ara Naim. Ölüyordum ya. M iki yüz kırk dokuzun mermisi bitti.
O kutunun arkasında mı?
Aa, oralarda bir yerdeydi bir tanesi ya. M iki yüz kırk dokuz mermisi yok ya. Oh şatkana döndüm ha. Sokarım ya. Onur da hiçbir şey yapmadı burada. Hep sen indirdin Naim merkeze ha. Hiçbir şey yapmadı. Bir tane yararı yok onun ya.
Ha, yeni geldim.
Gelecektin oğlum bize bak. Naim abini gördün mü? İndi üç kişiyi aldı direkt. Ben de ayıp olmasın diye bir kişi aldım. Değil mi Naim?
Sana doğru geldim ben.
Tamam.
Kişi mi aldın?
Adamlar bunu bu Onur'la şey çocuğun atladığı evdeler. Çocuk kaçıp gidiyor amına koyayım.
Kanka bunların şeyini alak lan.
Yani,
Nerede? Çiplerini alak amına koyayım, alamasın yavşak.
al al çok mantıklı.
Aldım ben. Tekininkini aldım ben.
Burada biri daha öyle olacak. Dur şimdi çipini alayım. Nerede? Onun da çipini aldım amına. Yavşak şey yapamasın. Ha M dört varmış lan. Bir shotgun'ı bıraktım ya. altı x var. Aldım. Atarım. Naim altı x. Attım.
Kit lazım bana ya.
Al kit de attım. altı x de attım. Kit de attım.
Ya da şey altı x'e ihtiyacım var.
Götüm vereyim mi? <clears throat> Şunu da alalım amına şeyini, çipini. Abi bunu da aldım.
Şurada adamlar var.
Bunu da aldım çipini abi.
Çipleri aldın mı?
Ha, üçün, üç tane çip var şu an bende.
Çıkalım mı buradan? Tamam mı?
İkisi aynı adam. Kanka daha adam vardır lan.
Var var da adam var. Ha şu işaretlediğim evlerde adam var.
Onur. Gidelim o zaman onları oynayalım. Ya nasıl vuruyorsun amına koyayım?
O İsmail abi.
Nereden sıktı anlayamadım. Ha bak şu kaya yok, evlerden değil.
Evlerden sıkıyorum tamam.
Şurada kayanın orada. Smoke.
Hangi kaya? Ha.
Smoke'un içine girsem beni vurabilir mi ya?
Yok yok gel. Gel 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 gel. Bizim adam sıkıyor ona. Adam yürürken headshot attı. Bak o işaretledim kayadan sıkıyor. Ben soldan oynayayım dedim, adam da soldan oynamış.
Burada
Neyse ki Onur kardeşim var, hayatımı kurtardı. Suni teneffüs yaptı bana.
Şınıl oyuncu.
Onur'a ne dediysem geri aldım.
Bizim adama da çıkmanız lazım.
Bizim adam da mı düştü amına koyayım?
Ha.
Niye?
O mal öyle işte.
O mala bana düşmüştüm kanka. Adamı şimdi yanındayım her seferinde.
Onu tutmaya gidiyorum.
Ananı sikeyim şey bitmiş smoke. Niye söylüyorsun lan?
Öldü kanka o dağdaki. Onunu sikiyim. İki headshot. Bitti kanka o takım komple. Ne oluyor oğlum? Ah.
Kim attı onu ya?
<laughs>
Buna kodum sala. Evet.
Onur sıçtı. Aha. Yine aynı kayada lan adam. Ananı sikeyim yavşaklara bak.
Araba gidiyor ama.
Kanka ölmeyin. Çıkmamız lazım dağın yukarısına doğru.
Açtan oluyor.
Oğlum bu başka grup aynı yerde gelir. Gene aynı taşta var bir tane. Diğerini bilmiyorum.
Aa! Hayatımı koştuğuna yatıyorum şu an amına. Oğlum önüme smoke attım bir daha bu yavşakları sikerim ben şimdi ha. Zaten kaskım yok amına. Oğlum beni bir sal artık, daha nereye gideyim?
Bak abi şurada sanki. Gördün mü? Naim abi.
Lan oğlum o Naim abin de o.
Benden bayağı yedi.
Yeşil işaretleme adam.
Şu an şuraya gitti. Kayada.
Ama abi gereksiz fightlamayalım. Gel çıkalım geri aşağı doğru. Yoldan araç alıp çıkalım.
Daha aşağı gidiyor.
İsmail'e doğru gelin aynen.
Daha aşağı gitti o adam. Taştan. Herhalde daha var mı bilmiyorum tabii, taşta başkası varsa bir şey diyemem.
Araba bulmamız lazım, alan dışındayız. Araba yok amına koyayım.
Bağırma lan, ne zaman?
Efendim?
Ne zaman bitiyor?
Birazdan biter kanka. beş dakika içinde ölürüz gibime geliyor.
Alanı
Bizim şey var.
Abi ölmek için.
öleceğiz zaten ama.
Ta- takımda Onur diye arkadaş var kanka. O şey e, profesyonel oyuncu. Taşırsa o taşır bize.
Profesyonel bir gay.
Taşırsa o taşır bize amına.
Köprüden karşıya geçeceğiz, aşağı atlayacağız, yüzeceğiz amına koyayım. İsmail yüzmeye başlamış bile.
Tın tın tı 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 tın tı tın tı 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 tın.
Ay. <coughs>
Müco şu an beni sadece sen duyuyorsun değil mi? He? Lan şerefsiz. Müco gaydir. Aksini iddia eden de gaydir amına.
İsmail niye konuşmuyor? Nereye gidiyor amına koyayım?
Tın tın tı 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 tın tı tın tı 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 tın.
Bana mı diyorsun lan?
Ben diyorum tabi lan. Duymuyor mu beni?
Üstümü değiştiriyorum ama. Ne diyorsun söyle.
Beni biri duyuyor mu?
Yok kulaklıktasın.
Tamam sen bir balkona git sigara iç de gel hadi. Biter oyun.
<laughs> Olur ya lan, olur.
<laughs>
Senin gibi ateist miyiz lan?
Hı.
Doğru söylüyorsun. Kardeşim ben inanıyorum.
Siktir git hadi öl.
Gidişle öleceğiz zaten ama. Gariban gibi dolaşıyoruz etrafta. Kit yok, bir şey yok, doğru düzgün.
Bir tane araba bulamadık ya. Anasını sikeyim ben böyle oyunun.
İsmail ben sizi izleyebiliyor musun lan? Bir ara öyle bir şey diyordun sen sanki. Alperenlerle oynarken.
İzlenmiyor ya. Ya izle diyorsun da izlemiyor amına. Bir şeyler oluyor. Kabul ettim falan, ben hala şu an açık aslında. Canlı yazıyor kenarda. Biri izleyen izleyebiliyor da.
Yayın açtın mı sen?
Yok, yayın kapanıyor kanka. Açamadım amına. Açıyorum da kapatıyor habire kendisini. Nedense anlamadım. Naim nerede bu araba?
Ne bileyim amına kodumun arabası nerede? Herkes arabayı almış gitmiş amına koyayım. Yarak gibi koşuyorum bir buçuk saattir. Onur.
İsmail sen niye yoldan gitmiyorsun da dağa doğru koşuyorsun amına koyayım?
Şurada bir motor var da kanka, yürürüm daha iyi. Aa araba buldum benim. O arabam aynen.
Tamam onu al da gel bizi topla.
Loot yapayım şurada ondan sonra.
Amına kodum. Öleceğiz.
<laughs>
Alanı öleceğiz.
Kit var mı abi sende ya?
Harbi ha, benim bir, bir tane kitim var ha.
Ne gitti amına koyayım. Loot almadım ben. Ben loot yapmadım ki direkt çatıştım amına koyayım.
Ben de vurduğumuz adamlardan aldım kanka.
Ben onlardan hiç loot'una bile bakmadım.
Şeylerini alırken. Neydi onun adı? Rozetlerini, çiplerini alırken.
Araba buldum. Araba buldum. Gel.
Tamam bin git kanka, ben de burada buldum. Geleceğim.
Onur gel. Şu mal bir numarayı da alalım da amına koyayım. Geberip gidecek orada.
Benim garibanlığın gözü kör olsun be. Buna koyayım dayım. üç tane araba var yolda. Görüyor musun bak? Orada bir tane koymamışlar, buraya üç tane yakın bir daha.
Orospu evlatları.
elli metre aralıklara, elli metre aralıklarla koymuşlar hep. Ne okudum bilsene. Müco benim bilgisayara bir şey oldu lan.
Onur'u sikeyim. Onur şunun suratındaki maske var ya. Şunun suratındaki maske pahalı galiba.
Ee,
Yanlış görmüyorsam yanlış maske değilse.
Ne oldu lan İsmail bilgisayarı?
kanka oyundan şey yapıyorum ya. E, mesela ölüyorum ya, bulut ekranda kalıyor öyle. Çıkıp giriyorum oyuna her round için. Bir şey oldu bilgisayara.
Hangisinde?
P U B G'de. Ay ananı.
Yok şu laptop'tan bahsetmiyorsun değil mi? Senin masa üstünde.
Yok yok, benim masa üstüne bir şey oldu. Sildim yükledim gene aynı amına. Oyunda kasma yok, hiçbir şey yok. Salaklık oldu anasını satayım.
Dün dün salak gibi temizlemişsindir. Adam akıllı iş yapmamışsındır.
Hı, o zaman hepten sıkıntı olur. Hiçbir sıkıntısı yok ki. Oğlum ben...
İsmail bak
Четвертый бинты дать?
Bir şey
Sakarya'daki olayı okuyorum sana. Adam tekvando hocasıymıştı.
Onur kitin yok mu oğlum senin?
yok yok hiçbir şey yok.
Bandaj mandaj hiçbir şey yok mu?
Oğlum çocuk yok dedi ya amına.
Gel al şunu al şunu bas al şunu bas al şunu bas.
Öldü amına koyayım.
Aşağı in aşağı in.
Bas diyor. Öldü amına koyayım adam.
Kanka adam aşağı in diyorum, adam hala arabada gidiyor amına koyayım ya. Oğlum insene arabadan. Yarra mı kafası?
Ya şu an basıyorum ben ölmemek için, sen ne yapıyorsun abi?
Al şu kiti bas. Mal amına koyayım arabada oturmuş gidiyor. Bas kiti çabuk bin. Bastı mı kiti? Ha bandaj sarma ben öleceğim.
Onur'u anlamak mümkün değil.
<laughs> Gittim bir evde durdum, kit aldım amına.
Belki buldun mu?
Bir tane buldum ama.
Var mı ki?
Var var atarım. Bir tane kit buldum. Bas, iki tane buldum, tekini bastım.
Ben öleceğim galiba amına koyayım ya.
Gel gel hadi alana gel. Atarım ben.
Direkt alana gidiyorum.
Yoldan gel. Gölet gibi bir şey var orada.
Göletin amına koyayım.
Köprüden geçeceğiz buradan. İyi siz oradan gidin bari. Ölmeyin bari de. Bir numara düştü amına koyayım neredeyse. Düşecek çocuk. Oğlum ne garibanız ya.
Bana acil kit bulmam lazım. Ananı sikeyim, direkt kit buldum. Güzel.
Bir de alan çantası buldum. <laughs> Biraz da ondan yararlandım.
Ya ben de onu buldum. Beni zaten o ayakta tuttu.
<laughs>
Şansımı buldum ya.
Bir, biraz da ondan yararlandım amına, güzel oldu.
E, ne sikiş yaradı ki bu alan bir daha geri geldi. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Düştü ya.
Bak şimdi burada bir kulübe buldum kanka. Bakayım. Baş varmış tamam kulübede. Ne mermisi çok. Oğlum hiç yedi beş elli altım yokmuş. Bari Beril'e döneyim amına. Müco'nun silahına döneyim ne yapayım. yedi altmış iki atarım. Şey beş elli altı atarım. yetmiş bir tane var. Aa birini düşürdüm lan.
Bayıldı mı?
İkisini de indirdim. Gelin lan loot. Enayi loot'u. Ama nerede bilmiyorum. Şansıma. İkisi de bayıldı. Aha önümüzde hemen. Duvarın dibinde biri. Öldüler. Aa beleş loot. Alın lan size. dört kişi indirdim hadi al. üç kişi indirdim. Alın size enayi loot'u amına. Loot'tayım.
Güzel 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 güzel. Enayi loot'u en sevdiğim.
İki tane sığıyı. Oo oğlum var ya kit mit doldum amına lan bir anda.
Kanka bana bana kit al, bana kit al, bana kit al. Bu amına koduklarım yam yam.
Gel gel. Gel oğlum gel. İstediğin kit olsun. Oğlum Beril ne güzelmiş lan Müco.
Ha, Orospu İsmail benle oynarken ilk gördüğün adam ölüyor.
Gelin lan enayi loot'u. Onur gel. Sana atayım gel. Boş ver Naim'i. Al. Al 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 gel.
Aldım ben altı tane aldım abi.
Verir.
Oğlum bana da verin amına.
Tamam o zaman Naim, Naim buraya gel. Naim buraya gel. Onur almasan oğlum.
Geldi.
Aldıysan niye alıyorsun?
Bende hiç yok.
Şerefsiz.
Dur abi.
Olmasana oğlum.
Alsan oğlum.
Kit verseniz amına koyayım.
Alsan Onur.
Heh dur.
Al Naim, ben yarısını attım. Ya bir o kadar da
Sakin mi?
Kit ver.
Onur'a attım ha.
Kit ver. Amına koyayım, öldürür kitlerini alırım. Heh.
Al al.
Tamam gerisini al. Kitlerin gerisini al. Ben daha istemiyorum. Bana bu kadar yeter.
Naim sen şey loot istiyordun değil mi kanka?
Loot istiyordum kanka. Aferin lan İsmail.
Yeter mi sana bunlar? Şimdilik iş, iş, şimdilik işini görür bunlar.
İsmail göten verdi verdi verdi.
Diğer adamlar nerede vurdum amına koyayım ben?
Görür görür hadi gidelim. üç x var mı ya?
Kanka yok. Onur hepsini almış amına koyayım. Şuradan mermi alayım ben de, bomba alayım.
Ha. Bir tek, bir tek kit aldım ama.
Ace'yi de bıraktım lan. Beril ne güzel sıkıyormuş lan. Oğlum bu oyunu iyice şey yapmışlar ha. Böyle değil normalde bu. Oo yirmi saniye sonra alan var. Benim arabam nerede?
Ne yapmışlar öyle?
Aşağıda kalmış ya. Dur ben şundan arabasını alacağım. Siz gidin ondan. Ben tek tabanca daha iyiyim sizden.
O benim araba. Ya şimdi bunları zaten öldürmeye götürüyorum.
Al sana loot Naim. Daha ne istiyorsun kardeşim? Enayi loot'u. Bir takımı temizledim senin için hepsi. Onur hemen çaldı ha. Bende kit kalmadı lan. Hep Onur'a attım. İçecek on tane içeceğim var ha Naim.
Ay mavi at.
Ben aşağı tarafa kafa atıyorum ya direkt. Bura değil lan. Bura değil amına. Yanlış yere kafa attım.
Sen git önden yer al, biz geliyoruz.
Oğlum adam var ha burada. Araç var burada, adam var. Aa bu el bombasını almamışım. Var ha burada adam var beyler. Gelirken Z'ye basıp gelin, ben öyle geldim. Gitti biri arabanın birinde. Ananı sikeyim. Kaçtım ben. Ölüyordum. Bir numara düştüğü gibi çıktı oyundan adam. Onur indir.
Ananı
Onur, Onur da tecavüz ettiler lan. Aa arkama oynamış.
arkada da var.
Ya sizin gibi takıma sokayım ya.
Amına koyayım hepsini düşürdüm İso. Bir kişi kaldı.
Ya kanka Onur, Onur'la bir numara hiç oynamadı ki ya.
Bunlar iki kişi oyun oynuyoruz. Kanka şuraya bak, ikisi de yerde. İki kişi oyun oynuyoruz.
Hadi Müco gel kanka.
Ben geldim zaten ya sizin takıma.
Geleceğim ya öyle.